Za ue fruik ni maya nifta bang ting mikun ting nari Tumpaya katos kea katos ekong talana weruta yasi. Za ue fruik ni maya
Oltanın ucunda Blue Marlin var Berk.
Tumpaya katos kea katos ekong talana weruta yasi. Za ue fruik.
Sevgili dostlarım, Suzuki ve Seagull'ın katkılarıyla çektiğimiz Suat Yiğit'le Balık Avı tüm heyecanıyla şimdi başlıyor. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı ve özellikle de bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Maceramız yeni başlıyor. Evet arkadaşlar, Fethiye'den Ferdi kardeşimizi aldık. Şimdi kalamar noktasına gideceğiz. Daha saat 6 çeyrek, tam şafak atmak üzere. Dolunay var. Kalamar dolunayda çok iyi olur. Kırmızı çok iyi olmaz. Ay karanlığında daha iyi olur ama kalamar için iyidir dolunay. O yüzden bakacağız, deneyeceğiz. İki tane üçlü takım yapacağız kalamara. Kalamarları livara atarsak şampiyonuz bugün bence Ferdi. Ne diyorsun?
Ya bugün 3 kalamarsa 3 kırmızı diyorum ben.
Heh. Ben 10 kalamar 10 kırmızı diyorum o zaman.
<laughs> Hangisi?
Nail abiyle biz bugün kapışıyoruz. Onu da açıklayayım.
Ha, aynen.
Yarışma mı?
Nail abi keçen kukçu.
Yarışma var.
Yani tuttuğumu pişirir yerim diyor.
Ben salmam, ben yerim. Ben tuttuğumu yerim.
Ha, ben keçen release'ciyim.
Ha, göreceğiz.
Nail Suat'a karşı bugün büyük yarışma, büyük kapışma var.
Göreceğiz.
Bakalım keçen cook mu kazanacak, keçen release mi kazanacak?
Açız aç. Balık yemeye geldik.
<laughs> Allah bizim gönlümüze göre verecek. Bak balıkları ben toplayacağım Nail abi. Hepsini salacağım. Böyle gözünün önünde göndereceğim.
Göreceğiz. Ha.
Gözünün önünde.
<laughs> O zaman zıpkın sıkarım.
Böyle vıl vıl gidecek burada. <laughs> Ağlayacaksın böyle Suat, hayır o gönderme o trançayı. <laughs> Evet çıkıyoruz şimdi kalamara.
Ne yapalım? Zamanı var mı?
Abi yok, kalamara gidelim.
Yok yok, kalamara gidelim hemen şurada zaten.
Dolunay var.
Hemen şu arkayı döneceğiz.
Tamam.
Şu burunlardan oradan kenarlardan gideceğiz, tamam.
Sen tarif et Nail abiye. Evet başlıyoruz. Hiçbir yere ayrılmayın. Evet sevgili dostlarım, kalamar alamadık. Canlı kalamar. Ölü kalamarlarla devam edeceğiz avımıza. Şimdi taşlara çıkıyoruz. Ferdi'nin taşlarına yürüyoruz bugün. Ölü kalamarla Tayrabır. Anamur'da yaptığımız gibi sistemle deneyeceğiz. 3 takım taşa gideceğiz. 3 takım birden çalışacağız. Teknede Skyhook var zaten. Basıyorsun, taşın üzerinde duruyor. Minn Kota'nın şeyi VIP olanı diyeyim. <laughs> Daha paralı olanları için. Amcam kıymış paraya. Almış. Skyhook'u ekletmiş tekneye. Şimdi taşa gidiyoruz. Taşta ölü kalamarı indireceğiz. Gönlümüzün efendisini alacağız bugün. Gönlümüzde trança var bugün. İnşallah nasip olur. İnşallah bana nasip olur.
İstiyorsan şu öndeki kayaya bir bakalım abi.
Geri salarım. Bunlar yiyici, salmaya niyetleri yok.
En önümüzdeki noktaya.
İkisi de akşam tava veya ızgara diyor.
Sonra böyle böyle burada hepsini gezelim abi.
Ben diyorum geri göndereceğim. Bakalım kime gelecek balık. Bana mı onlara mı? Var mı bir trança Kaan? Ne diyorsun?
Var abi. Aşağıda.
Keçen relizciye gelsin trança lütfen. Lütfen Allah'ım bana gönder. Zaten yukarı astık biz balığımızı. Uçan balığımız var bir tane havada.
Haydi bismillah diyoruz. 140 metreye indiriyoruz. Yani zaten 120-150 bandı aralığı çok iyi taşlar. Yani trança, mercan, iri balıklar çok 100 metre altında olmuyor. Sinarit olur ama trança pek olmaz. Böyle 8-10 kilo trançalar 100 metre bandının üstünde olur genelde. 120, 130, 140. Çok iyi taşlar, derinlikler. Bakalım bizim burada kısmetimiz var mı bugün? Canlıyı alamadık yine. Kalamar toplarını bulamadık. Yemleri bulamadık. Ondan sonra ama Allah'tan dün almıştık ölü kalamar. Ölü kalamarla şimdi indiriyoruz. Ferdi, Nail abi, ben 3 takım atacağız. Bakalım kimin kısmeti var bugün.
Nail abi akşama ne yiyoruz?
Akşama <laughs> vallahi ya sandviç yiyeceğiz ya da bizi dinlerseniz balık yiyeceğiz. Herkes safını seçsin ona göre. Sonra ben bilmiyordum. Ben yok demiştim. Bak Suat'a giderseniz aç kalırsınız. Salacağım diyor, başka bir şey demiyor.
Suat abi akşama ne yiyoruz?
Kraker.
<laughs> Ne?
Kraker var.
Ne?
Kraker.
Yapma.
O balık tekneye gelecek.
Vay arkadaş, sen denizin ortasında nereden buldun bizi ya?
Ver.
Ya insan bu kadar mı kıskanır? Aradı, ben de balık yakalayacağım deyip buldu geldi adam ya. İnanılmaz ya. Ha?
Ya dağları taşları aldım geldim ya.
Ha?
Aynen abi.
Her yer açtım
Nasıl buldun?
Onu hak ettin.
Denizin ortasında gelemez dedim ama.
geldim ya. Ferdi ne haber?
Abi hoş geldin.
<laughs> Ne yapıyorsun?
İyiyim. Nasılsın?
Ne var ne yok?
İyi abi.
Hoş geldin.
Hala merhaba, nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim ben de ya. Balık var dediler, geldim.
Yalan.
Ya bundan sonra var dediler abi.
Evet sevgili dostlarım, taze sübyemiz var bugün. Dün balık alamadık. Vuruş da alamadık. Bugün yemimizi değiştirdik.
Salladın mı?
Kalamardan taze sübyeye döndük. Bakalım bugün neler olacak. Yeni ümitler, yeni bir gün, yeni başlangıçlar. Haydi bismillah diyoruz, gönderiyoruz. Rast gelsin. Nail abi de hazırlıklarını yapıyor. Avcı bir takım hazırlıyor şu an.
Evet.
Akşam ızgaraya, tavaya bir balık arzusunda.
Nail abi Suat abi yerine salacağım diyor.
Yok öyle bir şey. Artık bugünden dünden sonra öyle bir şansın yok yani. Salarım molarım. Suat'ı da salacağız eğer salarsa balığı.
Bravo Ferdi! Bravo! Sakın kaçırayım deme onu.
O balık gelecek diyor.
Kardeşim. Havada kaptı yani. Oo. Bayağı iyi.
Kepçe mi yapıştı?
Bayağı iyi kardeşim.
Kepçeyi hazırla, kepçeyi.
Yazar.
Ne oldu Ferdi? Vallahi. Bilmiyorum ki abi.
Güzel mi?
Güzel bir balık.
Havada kaptı.
Havada kaptı.
Yani jig her zaman çalışır ya. Nereden geliyor balık? Nereye?
Abi buraya gel.
Yavaş, yavaş.
Aynaladı. Aynaladı, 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 aynaladı.
Birbirinizi mi yakalın?
Şu anda doluyor.
Bak ya lan o.
Oo
Hayır hayır.
Yazılı.
doladı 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 gitti.
Ya palamut.
Orada palamut girmiş. Solda palamut girmiş.
Olsun balık balıktır ya.
Evet.
Biraz dolandı ama.
Güzel.
Tuttum Nail abi kepçeyi ben. Tamam.
Ben yemiş.
Suat abi yazılıyı görünce ne yapıyoruz?
Ha? Salıyoruz. <laughs> Canlı yem yapıyoruz.
Hemen Akya atalım.
Canlı yem yapıyoruz hemen.
Canlı yem yapalım abi.
Dur abi, çok iyi abi.
İkisini birden yemiş.
Evet. Güzel balık.
Bir dakika.
Ver bakayım iğneyi çek şuradan.
Benim oltamı kurtar abi. Şeye gitmesin parmağım.
Pervaneye gitmesin, evet.
Bak bir kafa atar denize gider o balık.
Ben de o balık. Ben de.
Al abi geri.
Ben de.
İleri it yine ya abi, ileri. Canlı canlıdır ya. Heh. Güzel bir yazılı. Güzel bir kırmızı diye heyecanlandık oysa ki bir sinarit geliyor.
Bu da bir dahaki.
Bir trança geliyor. Ama tren.
Daha yeni başladık. Daha yeni başladık ama kırmızı da olacak abi.
Evet. İnşallah inşallah.
Kurtardın mı sen?
Kırmızı da olacak.
İnşallah olur. Öldü.
<laughs> Çok komik.
Abi canlandırır. Balıkçılıkta çığır açarsın yemin ederim.
Ümit yok. Vallahi dayanamıyorum biliyorsun palamuta. Bunu hemen indirmem lazım.
Tamam.
Kaan abi, Kaan abi. Beni de yem yap abi. Beni. <laughs>
Akya var mı Akya?
Varsa alırız.
Nasip.
Varsa alırız.
Aldık balığı be. Oo.
Nail abi ne aldın?
Oo, ne aldık bilmiyorum ama çok büyük bir şey aldık.
Ha? Güzel kafa atan bir balık.
Bu ne böyle ya?
Ha? Vallahi çok güzel bir balık aldın Nail abi.
Of of of. Çok büyük. Of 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 of.
Bu 10 kilo üstü bir
Çok sağlam balık.
Çok iyi, çok iyi.
balık.
Çok büyük balık.
Gel abi gel.
10 kilo üstü bir balık.
İyi bu balık.
Vay be Nail abi be.
Fena kalam alıyor.
Aldım balığı be.
Denizde bir tane balık olsun yakalarım demiş. <laughs> Yakaladı bak.
Vallahi billahi. Nail abinin kısmeti açık bugün.
Çok fena.
Ha?
Balık çok sağlam.
Abi iri balık. Bak bu böyle 10 kilo altı bir balık değil söyleyeyim sana.
Değil, değil, değil.
O yüzden hiç boşlamadan abi kaptır gelsin. Biz şunları toplayalım abi takımları. Balığın şanssızlığı işte. Bana gelecekti ki özgürlüğüne kavuşacaktı.
Heh, salalım.
Akşam tava olacak şimdi maalesef.
Çok sağlam balık. Yani
Aldın sonunda abi.
Abi bak 10 kilo üstü bir trança veya kuzu demiyorum çünkü kuzu kalama alırdı biraz.
bu trança çünkü yok. Kuzu
Abi büyük bir laoz da olabilir.
Laoz da olabilir.
Laoz da olabilir.
bu Laos şey.
Ama kafa atışları bana trança gibi geliyor.
Evet.
Bu akya olmadığı kesin. Çünkü akya aksiyonu değil.
Yani şimdi
Oturduk. Yani sağlam balık ama onu söyleyeyim abi yani. 10 kilo civarı bir balık.
Fazla balık yani, fazla gibi.
kapatıyor mu Nail abi?
Atıyor.
Harika.
Kafa fena atıyor. Yani bu makineden, saltibradan bu kalamayı almak kolay değil.
Bizim palamut bir şey alamadı arkadaşlar. Nail abinin neye sübiye geldi balık. Bugün Nail abinin kısmeti açılmış.
Balık yazmış zaten abi.
Ha?
Balık yazmış bak.
Yazmış eşek gibi yazıyor. Baksana dev gibi.
Eşek gibi balık yazmış yani. Hadi Nail abicim.
Nail abi götürdüm balığı yine, hadi bakalım.
Hadi gene aç değilsiniz ha.
Ha? Yine doyurdun bizi bugün.
Balığı yaşatacaksak canlı livarı aç.
Balığın kısmetsizliği Nail abiye geldi arkadaşlar.
Ne yapalım? Yiyeceğiz dedik.
Kısmeti açık balık olsa bana gelirdi.
Evet.
Yiyici ekibe geldi.
Nail abi hani seni ikna edip bunu salma şansım yani yüzde kaç ihtimal?
Hiç mümkünatı yok. Baksana şu etrafa bir bak.
<laughs>
Bir bak bakayım etrafa.
Abi isterseniz pervaneleri stop edelim mi?
Halim abiyi kandırdım Anamur'da. Belki seni de kandırırım Nail abi.
Bakalım.
Ha?
Ya.
Patlak gözse gönderirsin sen mesela ama o da patörtler zaten.
Burada pört diye patlak olmaz.
Abi bu trança, ben sana söyleyeyim.
Kesin bence de.
Bu güzel bir trança.
Balık teslim oldu gibi. Balık yakında aynalaması lazım. İstop et istersen makineleri.
Makineleri dur abi ben halledeyim. Ben halledeyim. Biraz farklı.
Vay be Nail abi, aldım balığı sonunda.
Hala kafa atıyor.
Hala kapatıyor mu abi?
Hala kafa atıyor.
Harika. Devam edelim abi.
Balık bak çıkıyor yüzeye.
Ha?
Balık yüzeye çıkıyor.
Şunu abi.
Nail abi yüzey yapıyor balık.
Evet. Balık.
Şişti demek ki balık. Dilli bir balık.
Evet. Ben büyük bir laos diye bekliyorum ama.
Laoz da olabilir ama gönlümüzde trança vardı sabahtan beri.
Oo, trança!
Trança.
Trança!
Kapalı trança.
Dev bir trança geliyor abi.
Evet.
Oh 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 oh.
Sağlam bir trança, 10 kilo üstü bir trança geliyor.
Abi bu kakıçla alalım abi.
Ya yok abi dur.
Bu yandan girmiş ha.
Abi dur.
Ay.
Gel abi.
Ay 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 ay. Ay ay ay. Ay ay ay.
Aldık mı abi?
Aldık abi.
Aldı.
Harika.
<laughs>
<laughs> Abi tebrikler.
Zaten istesek de salamayız bunu.
Hemen salıyoruz hemen.
Abi tebrikler.
Hemen.
Vay vay.
Bunu salacak hali yok.
Abi tebrikler.
Bunun abi artık ciğerleri ağzından çıkmış.
Evet bunu bir saniye.
Ya vallahi yarışmada ben tutarsam salacağım demiştim. Ama Nail abi ben salmayacağım demişti zaten.
Yo kancadan geçmiş abi.
He?
Kancadan geçmiş.
Kancadan geçmiş abi.
Evet evet.
Ama
Hırsızlar.
Kancadan geçmiş.
zaten salamazmışız.
Evet.
Evet.
Al abi.
Abi.
Ya Ferdi.
Yavaş.
Güzel bir balık abi.
Abi siz bana biraz bir şey demiştiniz. O sözleri.
Bir şey demedik sana verdi.
<laughs>
Ne dedi ya?
Canın sağ olsun dedik.
Yani bir şeyler söylüyordunuz
Sen üstüne niye
Balık.
sabahtan.
sen
Ya
biz şaka dedik.
Ya
Çok güzel balık.
Sen şakadan anlamıyorsun.
yani şimdi iyi bir erkek trança abi değil mi?
Evet.
İyi bir erkek trança.
Boynuzlu bir trança.
Çok güzel balık aldık.
Evet, boynuzlu çok güzel.
Evet sevgili dostlarım. Çandarlı köyüne geldik.
Çandır. Çandır abi.
Çandır köyü.
Çandır.
Çandır, çandır.
Baştan al abi.
Çandır candır dedik.
<laughs> Çandır, candır dedik.
<laughs> Çandır candır dedik.
Çandır candır dedik. Ferdi kardeşim davet etti bizi.
Nail abiyle Fethiye'de buluştuk. Önce dağıtacağımız kamışları, makineleri, malzemeleri ayıkladık.
Verdik.
Sonra iyilik yap, iyilik bul dedik.
Evet.
Geldik buraya ve gönlümüzdeki trançayı dün bir şey alamadık vuruş. Çok uğraştık. Ama bugüne nasipmiş.
Bugün ilk atış, ilk atış, ilk balık.
Harika bir balık aldı Nail abi. Onu da tebrik ediyorum.
Çok güzel.
Ferdi'ye de teşekkür ediyorum bu güzel balık için.
Ben teşekkür ederim.
Evet bakalım kaç kilo.
Bir fiyatlara bak da akabinde konuşalım.
Ben 7 kilo dedim.
Kaç?
Oo, 6,5 kilo tam.
6 kilo 500 gram. 6,5 kilo geldi arkadaşlar. 7 demiştim. Yarım kilo hata payımız oldu. Nail abimiz dedi bu balığı alalım. Akşam Fethiye'de yiyelim. Saygı duyuyoruz.
At livara.
<laughs> Livara.
At livara canlı canlı.
Livara gönderiyoruz bu güzel balığı. Harika bir erkek trança. Sübriye geldi arkadaşlar. Akşam yemimiz olmadığı için Marmaris'ten canlı sübye
Bitti.
Taksiyle şey getirdik be.
getirttik ama öldüler yolda. Marmaris'ten bir taksiyle geldi bunlar. Yolda öldü ama ölü sübiye geldi.
Ölüsüne.
Evet arkadaşlar, harika bir av oldu bence.
Devam.
Bence de çok keyifliydi.
Erdem Nevşehir tanıyorsunuz. Sigal'ın sahibi. Belki kameralar önünde hiç bir araya gelmedik. Bugün kendini açtı.
<laughs> İşi gücü bıraktık.
Kendisi normalde işkoliktir, sürekli çalışır. Dedim Erdem abi öleceğiz hepimiz. Kandırdım onu, ikna ettim. Atla gel dedim, harika bir ortam, balık var. Üzgün müsün geldin abi?
Ölmeden bir trança gördüğüm için çok mutluyum. <laughs>
Ferdi zaten burada bizi misafir eden arkadaşımız buralı. O da balık sevdalısı. Nail abi zaten artık hepiniz tanıyorsunuz. Miami'den, Panama'dan. Hayrat, Nail abi hayratlarından.
Amcamız.
Kendisi artık <laughs> yüce gönüllü, meşhur bir abimiz.
Amatör balıkçı.
Bugün bir misafirimiz daha var. Erdem abi sen tanıt Çağrı Bey'i.
Çağrı Bey. Merhaba. Çağrı Bey de bizim arkadaşımız. O da balık sevdalısı. O da akşam atladı.
Evet Erdem abi.
3 tane uçak değiştirip buraya yetişti. Biraz öyle oldu.
Evet 3 tane uçak değiştirip geldi ama herkesin geldiğine değdi.
Değdi.
Çünkü dün balık alamayınca bugün öğlen, yani balığı alana kadar da suratlar düşüktü.
Tabii.
Herkes telefonlarına geçti. Motivasyonlar düştü dediğimiz anda tak dedik, trança geldi.
Yapıştırdık.
Zaten balığı alınca bonus
Çok keyifli.
Çok güzel.
oluyor. Bütün motivasyon yerine geliyor. Keyifler yerine geliyor. Bizim de keyfimiz yerinde. Benim tek üzüntüm balık Nail abiye geldi. Bana gelseydi salacaktım. Bir yarışma yapıyorduk.
Ne yapalım? Bu kadar açığa.
Keçen Cook kazandı bugün.
Heh.
Balık kaybetti. Keçen Cook kazandı. <laughs> Nail abiyi de tebrik ediyorum.
Evet.
İnşallah bir sonraki balık bana gelir ve hep beraber salarız. Devam ediyoruz. Hiçbir yere ayrılmayın. Trançanın altına abone olmayı unutmayın. Hepiniz abone olun lütfen.
Bize de sorsanız da üzüldük mü balık Nail abiye geldi diye hiç üzülmedik.
Valla teknede ben hariç herkes çok mutlu.
Gayet mutluyuz ya.
Herkes çok mutlu çünkü akşam trança yiyeceğiz. Evet sevgili dostlarım, Fethiye'de iki harika gün geçirdik. Nail abiye teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Bizle çok ilgilendi, çok iyi ev sahipliği yaptı, misafirperverlik yaptı. Akşamları da bizi çok güzel yerlere götürdü. Sağ olsun ağırladı. Teknesiyle de gittik Dalyan'da çok güzel Ferdi kardeşimle de beraber buluşup harika da bir trança yakaladık. Şimdi akşam gidiyoruz. Nail abi balığı alıkoyduğu için yiyeceğiz.
Öyle anlaşmıştık. Ben tutarsam yiyecektik.
Evet, anlaşma anlaşmadır abi.
Suat tutsaydı salacaktık. Balığın kısmeti.
Her zaman sözümüzün arkasındayız.
Kısmetsizliği.
Balığı tuzla yaptıracağım dedi akşam. Harika bir şekilde yiyeceğiz dedi. Allah razı olsun diyorum ona da.
Hadi bakalım. Başlıyor muyuz kırmaya?
Başlayacağız, başlayacağız.
Abi
Ah o canlı yüzüyordu bugün Nail abi.
Abi hilti lazım bunu kırmak için.
Kıydım balığa Nail abi.
Diyelim ne yapayım? Vatandaş yemek balık istiyor.
<laughs> Ne yaptıysam kurtaramadım.
<laughs> Eyvah.
Adam aldı. Salıyordum ben bunu ne güzel.
Eyvah.
Affet beni trança kardeş. Yaktın Nail abi beni. Hayallerimiz böyle değildi. Bu yaşayacaktı bu balık.
Abi
Hepimiz balık bekliyoruz burada.
Ha?
Nail abi ne balık yaktı böyle şimdiye kadar ya?
Sonra burada namımız lekelenecek ya balıkçı. Adam çiftlik çuprası alıverim diyordu. Dalga geçiyordu bizle.
Eyvah.
Aha. İşte yanlış adama geldi balık. Bana gelse salıyordum abi.
Yapma ya.
Vallahi.
O sen altın osarlın bu ya.
Bak herkes yapma ya diyor. Olur mu ya, dalga mı geçiyor?
Neyse. Hakkını helal et trança kardeş.
<laughs> Eyvah.
Hakkını vereceğiz biz onun,
Sen yemezsin artık.
Ha?
merak etme.
Hayır ben yemeyeceğim.
Hakkını vereceğiz.
Hayır. Çek kan çek. Yapılan zulmü çek. Ne güzel şu an yüzüyordu bu.
Çek kan çek. Biz yakaladık yiyiciler.
<laughs>
Yiyiciler kazandı bugün. Bak çekiç kırmıyor diyor adam.
Vallahi.
Makas kesmiyor diyor.
Abi yaşa.
Bu işe döndü.
Al.
Vay.
Al da kessin bari.
Sağ ol abi.
Heh. Salaydık daha iyiydi be.
Daha şey masrafsızdı.
Vay vay vay. Vay vay. Bu balık bugün yüzüyordu biraz önce. Öğle sularında yüzüyordu.
Evet maalesef.
Nail abi öyle deme bence.
Bu insanoğlu çok şey ya. Öğlen yüzen balığı aldık dipten. 90-100 metreden aldık buraya getirdik. Vay vay vay. Ben geçiyorum.
Kapayacağız.
Vay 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 vay. Ne inşaat yapmışsın öyle be. Maşallah maşallah.
Benim inşaatta bu kadar toprak yok.
<laughs> Var da var. Çok güzel, çok güzel.
Vay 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 vay.
Tamam tamam tamam, hiç şey yapma. Tamam, hiç şey yapma.
Zıplatır, zıplatır.
Bırak bana, bırak bana.
Tamam. Tamam, zıplatır. Heh, tamam.
Balık bu işte. Sizin o yaşayan
İşte
Evet.
dediğiniz balık şu anda.
yaşayan efsane.
Evet.
Evet. Bu sabah yaşayan trançamız.
Balığa bakmadan tutmuyor be.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bence güzel bir av oldu. Lütfen yorum yapmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı, özellikle de abone olmayı unutmayın. Çok yol kat ediyoruz, çok emek veriyoruz, çok bütçe ayırıyoruz. Güzel videolar üretmek için hep beraber gidiyoruz, hep beraber keyif alıyoruz. Sizin de keyif aldığınızı biliyorum çünkü biz alıyoruz öncelikle. Bir sonraki videoda tekrar beraber olacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
I pass the shouts and broken noise, so don't let me fall where I don't belong.